Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün GTA San Andreas'e devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Toreno'nun Krom kumarhane görevlerini yapmıştık. Bir konuşabilseydim. Şimdi devam edelim. Lan PlayStation'a da alışmışım be. Arkadaşlar, daha fazla GTA San Andreas için videoyu beğenmeyi unutmayın. En son iki tane yavşak vardı. Onların kumarhane soygunu görevlerini yapacaktık. Şimdi hafiften o görevlere başlayacağız bakalım. Ama ilk önce Woozie tabii ki de.
Is this just going to be extremely difficult?
Or next to impossible. Hear me out on this, homie. All right, the cash room is on. Luckily, there's always one guaranteed weak link in any security setup. The human heart.
Evet. Arkadaşlar, şimdi Zero Salah'ın böyle bir kart şifresi gibi bir şey varmış. Onun için bir tane kızı tavlayacağız şimdi. Bu kız böyle ateşli mateşliydi böyle. Göreceğiniz zaten. Bu araba da bayağı bir hızlı la. Ben bu arabayı seviyorum. Şimdi bir tane kızı takip edeceğiz diye hatırlıyorum. Aynen öyle. Arkadaşlar, bu görev öyle bir görev ki, öyle bir görev, bakın. Böyle bir görev yok. Böyle bir görev yok. Devamını anlayacağınız siz zaten, şu gerizekalı bir geçseydi. Ne ışıklarda bekliyorsun aman koyayım, GTA içerisindesin lan. Sağa gitti. Evet, takip ediyoruz. Böyle takip görevleri de çok sıkıcı oluyor ha. Öbür türlü dersek sıkıntı. Ama şunlar eski araba lan. Aha. Bu arabalar şimdi çok pahalı diyebiliyorum. Takmayın bana, GTA 5'te 8 milyonluk mu ne böyle bir araba vardı. Ulan GTA 5 oynamayalı da 2-3 yıl oldu amına koyayım. Bugün internete gittik. Bir Bully oynayayım dedim. Lan bilgisayarı o kadar çok zamandır oynamıyorum ki. Yani kontroller aşırı değişik geldi. Gittim çıktım, bir tane zombi oyunu vardı. Left 2, Left 4 2 idi galiba oyunun adı. Kuzenine attık işte onu.
İşte kazino. Arkadaşlar Las Venturas tam bir kazino ülkesi. Kazino ülkesi ne ama şehri la. Yani bildiğin mafyacılık dönüyor işin içerisinde. Mafyacılık dedim. Aa, seks shop'a giriyorlar. Mafyacılık dedim hani Kurtlar Vadisi falan. Kumarhaneden sorumlular Tombalıcı Mehmet. Shop'a... Ah! Ah! Testere yarrak.
Ne zaman öpüşeceğiz?
Testere yarrak. Ne yaptın lan züppe? Sen bir piçsin piç züppe züppe piç.
Wow, nice. Yikes. I'm sure you'll squeeze in just fine.
Oğlum karıya bak lan, bu ne amına koyayım? Bu ne lan?
Gel yanıma, yanla canım gel.
Vay orospu vay.
Oh, hi, Benny. Yes, master. I'm just trying it on. You got yours? Cool.
İşte öyle hanım hanım takılıyor.
I'm out for a short while.
İşteyken sonra orospuluk eskortluk yapıyor. Merhaba güzel hanım. Bu ne lan? Şey var herhalde. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne? Bu nedir? Heh, biz kıyafet alacaktık. Bu benim serseri serbest stilim. <laughs> Bu ne amına koyayım? Arizona kertenkelesi. Oo. Şu Venom'a benzedi. Adam 1800'lerin en popüler ürünüydü. Şimdi 2023'ün en popüler ürünü. Yok lan 2024'e girdik değil mi? Ah. Neyse önemli değil, ne boş yaptım ya. Ananı bacını, ananı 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 karını. Kızın evinin karşısına git. Burada bir tane yaşlı moruğu vuracağız. Ondan değişik bir şey alacağız. İşte onu öldürüp elindeki dildoyu alacağız. Oyun dondu. <laughs> Ne yaptın la? Kamyoncu Erdal, elindekini bana ver. Görüşürüz.
I'm Academy trained, punk.
Bismillah.
The door's open, Master.
Çorap, abla çorapları da çıkarayım mı? Allah karıdaki fanteziye bak.
Come on in. I'm ready for you.
Bu ne lan?
You've been a naughty girl.
Oh, I know. I know.
Spit it out, filthy worm.
You'll never break me.
Hey, if you good, I'll punish you more.
Burası nasıl bir yer lan?
Oh, thank you, minx.
Kızdaki eve bak.
Oh, oh.
Evet, CJ şu anda abisinin intikamını alıyor. Acısını çıkartıyor CJ. Abisinin intikamını alıyor. Dert değil yalnız. Şimdi bu geri zekalı için bende vücut var. Bende vücut var. Onun için kız kabul eder diye düşünüyorum. Bir de araba istiyordu. Lüks bir araba istiyordu.
Hey, you ain't the head of a major studio, punk.
Bir de vücut istiyordu şerefsiz kız. Bıraktığın kıza dön bir bak şerefsizin kızı. Evet arkadaşlar, yeni bir ev aldım. Böyle oyunu kaydetmek için yeni bir ev aldım. Şimdi kazinoya kadar gitmeye uğraşmayalım diye. Yeni bir ev aldım. Şimdi buradan geri gideceğiz. İyi bir araba bulmamız lazım ama. Şimdi oyunda şöyle bir şey var. Giriş kartını almak için kızı öldüreceğiz. Ama en başta öldürdüğümüzde farklı bir ara sahne geliyor. Sonradan öldürdüğümüzde farklı. Ama her iki türlü öldürmemiz gerekiyor. Arkadaşlar oyunun sesi, kendi sesimi kaydetmemiş. Allah'tan o şeyi yapmışım ya. Adı nedir onun? Şu an burada ses yok. Allah'tan o kontrolü yapmışım. Video kaydını kapatıp tekrardan kayıt almışım. Allah'tan böyle bir şey olacağını tahmin etmiştim. Onun için görev mörev yapmadım Allah'tan. Şimdi bir arama gelecek. Woozie'nin oraya gittiğim. Evet, geldi burada arama. Böyle işte. Şimdi gideceğiz ve giriş kartını alacağız. Evet, alıyorum burada. Şimdi bu görevde jeneratörümü ne patlatacağız? Bomba falan koyacağız.
Şimdi gidelim. Uçağı aldık. Uçakla ne yapacağız? İkiz kulelerini patlatacağız. Efendim.
Hitler hayranı olduğunuz doğru mu?
Bak. Hepsi doğru anam. Bilir misiniz ki siz ayrıca Amerika'daki ikiz kuleleri ben patlattım.
Evet geldik. Atla bakalım. CJ Reis ikiz kuleleri patlatacak. Paraşütü. Ya paraşüt erken açtım ya. Üf. Git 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 git. Buradakileri indireceğiz. Evet. Şu lan bıçak orada kalmış. Bıçağı alak ya. Ben ne diyorum? Niye şey gelmedi? Karşı tarafa. Heh. Şimdi geldi. Evet, girdik buraya. Şimdi buradaki yerleri patlatacağız. Şu gösterilen yeri patlatacağız. Şimdi bunlara bir indirelim. Koy şunu. 2. Bu da sonuncusu. Şimdi gidelim. Bizim CJ çikolata abimiz. Çikolata abi CJ. Kapıyı kilitlediler. Biz de atlayacağız. Hadi çikolata. Çikolata abi 1800'lerin en popüler ürünü. Aa! O nasıl bir atlayış lan? Vay ama. Şimdi al şunu. Bin. Ana uçak var. Bin. Uçağa bin. Bin baba. O ne lan? Helikopter mi? Orada da helikopter varmış da. Skimmer diye. Lan Skimmer diye uçak mı var? Şimdi bununla ikiz kulelerini patlatacağız. Şimdi ikiz kuleleri bu değil ama olsun. Aa! <laughs> Bu
Değerdi.
Neyse ben gideyim tekrardan. Normalde Liberty City'de patlatmamız gerekiyordu uçağı. Liberty City New York diye geçiyor. New York Liberty City diye geçiyor. Of Ajdar çok bilgilisin ya.
Gel lan buraya. Nasıl ölürsün lan benden habersiz. Şimdi diğer göreve gidelim. Ama ondan önce
All right, here's the plan. It's all about the art of deception. While I get as much heat on me as possible, y'all get away with the green.
Question.
Evet, soygun hazırlığı için 4 tane motor çalmamız isteniyor. Şimdi onları çalalım. İlkine gidelim. İlki burada. Sarhoşa bak. Gerizekalı. Dengesiz. Şimdi şunu bir tane tır gibi arkası olan bir şeyi götüreceğiz. Hadi bakayım. Çikolata CJ ilkini götürdü. Damn. Şimdi başka bir araba çalalım da diğerine gidelim. Evet, diğerini de alalım. Şimdi bunu da götürelim. Uy. Neyse. Bu arada sonradan seslendiriyorum burayı. Ses gitmiş normalde. Ay. İkincisi de götürüldü. Şimdi üçüncü için araba seçelim. En yakın hangisi? Şimdi bunu da aldık. Götürelim bakalım. Burada niye böyle şeyler oldu anlamadım. Neyse. Şunu da koyalım şuradan. Son bir tane kaldı. Onu da koyarım. Koyarız. Evet, sonuncusunu da aldık. Şimdi bunu da alalım. Ve bam, başla. Hadi bakayım. Ve bu da ne lan? Bu da sonuncusu. Daha demin oradan adam geçti. Bir şeyler oldu. Neyse. Hadi hadi. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. Durduk yere araba çaldım. <laughs> Azıcık da neyse ya. Üf. Bir de onunla mı uğraşacağım? Şunu bir sık kafasına.